Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir saç videosuyla karşınızdayım. Fakat şimdi hemen ekranları karşısında beni izleyenler, özellikle sarışın saçlarını benim gibi açıcıyla açmış hanımların ve saçlarında benim gibi böyle doğal beyazları olan hanımların dikkatini çekeceğini düşündüğüm çok güzel bir video ile karşınızdayım. O zaman videomun içeriğine geçiyorum. Saçlarımın bu biliyorsunuz kuaförden çıktığımız zaman saçlarımızı sarı yaptırıyoruz. Çok güzel oluyor ve kuaförden çıkıyoruz mutlu bir şekilde. Fakat aradan belli bir süre geçtikten sonra o güzel sarı yerini böyle kirli sarıya, böyle küllülük akmış, böyle çiğ bir sarıya dönüşüyor. Bunu sarışın bayanlar şu an izliyorsa beni anlıyordur. Ve bunun için bir çözüm var. Biliyorsunuz benim saçlarım açıcıyla ben kendim açtım. Kuaföre gitmedim. Kendim yaptım. Ve benim saçlarımda doğal kendinden beyazlarım var. Saçımın diplerinde biliyorsunuz ki saçımı nasıl açtım videosunda söylemiştim. Boyamıyorum. Boyamayı da düşünmüyorum. Saçlarımla ilgili değişik planlarım var. Onları da sizlere zamanı gelince aktaracağım. İzlemeye devam edin lütfen. Saçım bir zaman sonra o küllülük akıyor ve ben onu tekrardan nasıl küllü yapıyorum? Şimdi size onu göstereceğim. Bunun için bir formül var. Birçoğunuz belki biliyordur. Bilmeyenler varsa bu videoda benimle öğrenecektir. Ben de bilmiyordum. Ben de bundan yaklaşık üç sene önce keşfettim bunu. O da mor şampuan. Ben L'Oreal'in L'Oreal Professional serisini kullanıyorum. Şu gri ambalajlı olan. Yani görebiliyor musunuz? Çok ışık parlaması yapıyor ama görünüyor. Şimdi ben arkasını okuyayım size. Gri ve beyaz saçlar için parlaklık veren şampuan diyor. Bu bir mor şampuandır. Kuaföre gittiğinizde birçok kuaförde zaten bunu görmüşlüğünüz vardır. Kuaförlerin de kullandığı çok etkili bir mor şampuan bu. Mor şampuan adı üzerinde kendisi de için, içerisinde mordur. Birazdan açtığımda size göstereceğim bunu. Saçları sarı olan, açıcıyla açılmış, yani doğal sarı değil. Yani doğal kendinden hani sarı kumral olanlarda işe yaramıyor. Kesinlikle saçınızı açıcıyla açmış olmanız gerekiyor ki bu etkisini göstersin. Saçınızı açıcıyla açtıktan sonra saçınızda belli bir turunculaşma olduğu zamanlarda bu şampuanı kullanıyorsunuz. Çok etkilidir. Ben de şimdi sizlere uygulamalı olarak göstereceğim bunu. Sizin karşınızda yapacağım saçlarımı. O yüzden bu şampuan etkisini gösterebilmek için yaklaşık iki aydır saçımı mor şampuanla yıkamıyorum. Zaten videolarımda, şöyle çekeyim bunu, videolarımda fark etmişsinizdir. Saçlarım artık kirli bir sarı haline döndü. Ben de bundan artık rahatsız olduğum için bu videonun artık çekme zamanımın geldiğini düşünerek size bu videoyu bugün çekiyorum.
Şimdi şöyle, ben birazdan bu mor şampuanı saçıma uygulayacağım. Fakat uygulamadan önce birkaç söylemek istediğim bir şey daha var size. Bunu ben haftada değil, ayda sadece bir defa uyguluyorum. Eğer sizin tabii saçınızın yapısına göre, eğer işte siz saçınızı sürekli yıkıyorsanız, bu çünkü yıkadığınız zaman saçınızdaki küllülük oranı akıyor. Özellikle mesela denize girdiğiniz zaman, yazın denize girdiğimiz zaman biliyorsunuz sarı saçın rengi bozulur. Ben bunu hangi sıklıkla uyguluyorum? Yazın on beş günde bir uyguluyorum. Kışın ise ayda bir uyguluyorum. Sebebi hani yani sık saçımı yıkıyorum. Fakat evde olduğum için gerek duymuyorum. Fazla kullanırsak bunu zaten, eğer haftada bir kullanırsak saçlarımızda ciddi kurutma yapıyor. O yüzden bence haftada bir uygulamayın. on beş günde bir uygulayın ya da ihtiyacınız olduğu kadar bakın, hani saçınızda bir turunculaşma söz konusu olduysa, saçınız artık kirli bir sarı halini almışsa o zaman bunu uygulayabilirsiniz. Zaten çok uzun sürüyor yani bunun akması. Ben o yüzden ayda bir uyguluyorum. Bayağı gidiyor yani benim saçımda. Şimdi o zaman lafı çok fazla uzatmayayım. Ben şimdi hemen saçlarımı ıslatayım. Sizin karşınıza öyle geleyim. Öncesinden saçlarımın bir tamamını hani şöyle bir ıslatmadan önce saçımı mor şampuanı çünkü birazdan uygulayacağım. Uygulamamı yapmadan önce bir saçımın tamamını size önce bir göstereyim. Şöyle saçım. Saçlarımı ben yıkayacağım, şampuanlayacağım, yıkayacağım. Ondan sonra sizin karşınıza geleceğim ve bu mor şampuanı uygulayacağım. Birazdan görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi saçlarımı yıkadım. Şu an saçlarım ciddi anlamda ıslak. O zaman uygulamaya geçelim. Şimdi bunu uygulamaya geçmeden yine bir şeyler daha söylemek istiyorum. Çünkü hızlı bir şekilde uygulamamı gerçekleştireceğim. Şöyle kapağını bir hemen açıyorum. Rengini gösteriyorum size. Az önce de söylemiştim. Rengi gördüğünüz gibi bayağı mor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ve bu çok önemlidir. Bir kere başıma geldi çünkü benim. Bunun rengi mor olduğu için damlayan yerde leke kalıyor ve lekesi çıkmıyor. Onu baştan söyleyeyim size. Ben de bu yüzden şimdi sırtıma havlu koyacağım. O zaman şimdi hemen ben bundan şöyle açtım. Avucuma biraz alayım. Şöyle. Bayağı mor. Şimdi bunu kenara koyayım. Ellerimde bunu böyle bir yaydırayım. Yaydırdıktan sonra önce şu saç diplerimden başlayarak saçımın uçlarına doğru bunu, tabii banyoda daha rahat oluyor. Yani şu an sizin hani siz gör, size göstermek için şu an bunu salonda yapıyorum. Saçlarım aslında hani ıslak, direkt duşun altında yapmak daha pratik aslında, daha kolay.
Dediğim gibi bu tamamen açıcıyla açılmış saçta etkili oluyor. Doğal sarıda hiçbir etkisi olmuyor. Onu söyleyeyim baştan size. Boyayla saçımızı sarı yaptık diyelim. Hani benim kendi saçım zaten kumral. Üstüne işte açık kumral boya sürdüm. Saçımın rengi daha da açık oldu. Bu mor şampuanı uygulasam etkisi olur mu? Olmaz. Denedim. Sarışın bir arkadaşımda denedik. Olmadı. Saçımın diplerinde de beyazlarım vardı. O beyazlarım da parlasın. Evet. Hızlı bir şekilde uygulamamı gerçekleştirdim. Şimdi saçımı şöyle tepede topladım. Saçımın işlemi bitti. Ben şimdi hızlı bir şekilde banyoya gidiyorum. Duş alacağım. Saçımı da en son size göstereceğim. E, ne kadar süre bekleteceğim? üç dakika. üç dakikadan fazla bekletirsem yoğun olur. Yoğun gri olur. Onu istemediğim için sadece üç dakika bekletmem yeterli olacaktır. E, o zaman birazdan görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi saçlarımı yıkadım ve hafiften şöyle bir üstten kuruturken biraz şekillendirdim. Renk nasıl sizce? Yüzümdeki gülümsemeden de anlayacağınız üzere işte benim sevdiğim küllü sarı bu. Sadece evet biraz yine gri oldu fakat o da şundan dolayı, salonda size video çekmek için bu şampuan uyguladığım için kaydı durdurduktan sonra mikrofonu çıkarmam, üstümü çıkarmam, duşa girmem derken iki dakika geçti. Yaklaşık dört dakika oldu. O yüzden saçım da bildiğiniz gibi çok açık sarı olduğu için hemen o mor şampuan kaptı ve saçım artık griye doğru döndü. Ama sıkıntı değil, biliyorum yıkandıkça akacağını. Akmasa da benim için bu renk çok güzel. Şimdi şöyle bir arkamı döneyim, bir de arkamı görün siz. Şöyle. Saçımın arkası da böyle. Saçımın tamamını yana alayım. Oturduğum için saçımın uç kısımlarını çok göremiyorsunuz. O yüzden biraz hafiften şöyle bir ayağa kalkayım. Saçımın tamamını bir görün. İşte. Nasıl? Yani çok güzel. Şöyle bir de yakınlaşayım size doğru. Bakın, görüyor musunuz? Rengi.
Evet, çok güzel. Hemen şöyle sandalyeme oturdum. Bu mor şampuan gerçekten çok etkili. Ben bunu bir kuaförde görmüştüm. Saçımı uygularken görmüştüm ve hemen ne olduğunu sordum. Mor şampuan dedi. Ne işe yarıyor? Bu işe yarıyor falan derken sonrasından ben bunu keşfettim ve satın aldım. O gün bugündür. Bu benim üçüncü şişem. Bir tane şişe zaten yaklaşık bir yıl kadar gidiyor. Bakmayın hani boyutunu, boyutu küçük bu arada. Benimki beş yüz mili olanı, bunun bir de bir buçuk kilo olanı var. Gereksiz yani, o kadar bir buçuk kiloluğunu almak gereksiz çünkü bu çok uzun gidiyor. Ben bunu bir sene kullanıyorum. Bir yıl gidiyor bende bu. Çünkü zaten ayda bir uyguluyorum. Bakın şimdi zaten videolarımda beni takip edeceksiniz. Bunu bugün uyguladım. Bakalım bir ay sonraki saçımın rengi nasıl olacak, hep beraber görelim. Benim saçımda öyle çok kolay kolay akmıyor. Çünkü zaten saçımı açıcıyla açtıktan sonra bir de çok açık küllü bir griye dönük bir boyayla üstüne boyadım. O videoda kanalımda var. Onu da izleyebilirsiniz eğer dilerseniz. O yüzden e, mor şampuan uyguladığımda kolay kolay akmıyor. Çok uzun süre gidiyor yani bu mor şampuan. Ben bundan çok memnunum. Başka marka mor şampuan kullanmadım. O yüzden herhangi bir şey söyleyemeyeceğim size onunla alakalı. Bu çok etkili. Sadece tek dezavantajı, fazla kullanırsanız saçı kurutuyor. O yüzden ben az kullanıyorum. Ayda bir kullanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi saçımın rengi bu şekilde oldu. Yorumlarınızı aşağıya mutlaka yapın. Bekliyorum. Saçımın nasıl olduğuna dair mor şampuanla ilgili fikriniz varsa ya da bunu kullanan varsa benim gibi yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız mutlaka cevap vereceğim. Evet, videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki minik bildirim zil işaretine de basarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.